Abi geri çek arabaları.
Bu geri kapattım.
Gevrek. Diyor Kürt Kürtler, Kürtler, Kürtleri sevmeyin, Kürtleri sevmeyin. Biz de şimdi Kürt'üz.
Beyler düzgün durun. Beyler. Hangi kanal açık?
Ceyranlarımız yok.
Ne?
Okullarımız iki aydır yok.
Kaç gündür elektrik yok?
Sürekli ceyran yok.
Söyle söyle.
Çocuklarımız okula gidiyor, ceyransızız.
Ceyran için alem yapıyoruz.
Ha vallahi dersi yok vallahi.
Derslerinizi çalışamıyor musunuz?
Hayır. Liseye gidenler var. Birinci,
Derslerimizi bile
hiçbir ders yapamıyorlar. Mumun önünde yapıyorlar ders.
Denge faraka.
Üniversite öğrencisi e, Y G S'ye hazırlanıyorum ama çalışamıyorum.
Kaç gündür elektrikleriniz yok?
İki ay, iki ay. Denge faraka.
Y G S'ye çalışamıyorum işte.
Tamam.
Abi ben de çeker misin?